Şimdi biz biraz bu bölümleri üçleme gibi yapmış olduk. Karamuğla Vadisi'nde başladık. Suydu ilk tema. Su ve yanında bir takım ona eşlik eden temalardı. Su olunca işin içinde tabii Karamuğla Deresi, Vadisi, Değirmendere Vadisi ve Karabağlar Yaylası'nda ilk çekimleri yaptık. Mabolla Kutsal Alanı özelinde orada yerinde bizzat bir çekim yaptık. Lagina'da bir çekim yaptık. Oradaki temamız kapı, eşik, öyle bir temaydı. Şu anda da ağaç ve ritüeller, kutsallar der. Yani ağacın biraz daha oyun kurucu olduğu ama bu tarz bir yerlere bizi götüren bir şeyin peşindeyiz. Bu da biraz üçüncü kısım gibi oluyor. Şu anda da ovadayız.
Hı hı.
Yani Muğla'da da tarihi Muğla, eski kent dokusu, Karabağlar Yaylası ve ova diye aslında üçlü bir dilde de öyle bir şey vardır.
Evet.
Aynı zamanda ovanın suyla da enteresan bir ilişkisi var. Çok kısaca ondan da bahsedelim. Düden deniyor burada. Çok yoğun bir su vadiden geldiğini daha önce konuşmuştuk. O gelen suyu içen jeolojik yapılar bunlar. Bu düdenlerden iki tanesi Karabağlar Yaylası'nda, bir tanesi yaylanın hemen girişinde, Hamursuz'un orada, bir tanesi Düğerek tarafında gibi düşünebilirsiniz.
Hı hı.
Bir tane de düden ovada var. Bu üç yapı bütün o suyu içiyor. Hani o yüzden şeyi konuşmuştuk ya, su var ama yok.
Evet.
Öyle inanılmaz bir yağmur alıyor ama su yok oluyor.
Ha ha.
Öyle bir enteresan jeolojik yapıya burayı, doğal yapıya burayı kavuşturuyor bu düden sistemi.
Hı hı.
Biz de şu an öyle bir düden yapısına sahip olan bir ovadayız.
Hı hı. Evet.
Arkamızda Asar Dağı'nı, üzerinde Mabolla antik kentini, çekimi yaptığımız kutsal alanı barındıran Asar Dağı'nı, onun da arkasında Yılanlı Dağı'nı görüyoruz.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Bu sohbet sırasında Yılanlı Dağı'nın da tepesinde, Sungur Köyü'nde çok enteresan bir yerle karşılaştık.
Evet, enteresandı.
Enteresandı. Aslında şöyle bir noktada, ona daha sonra geleceğiz şimdi.
Ha ha.
Yüksek bir noktada yalnız ve meyvesiz bir ağacın altında kan akıtma ritüelinin gerçekleştirildiği ve yiyecek sunma motifinin olduğu bir özel alanla tanışma fırsatımız oldu. Aslında bu bölümleri yaparken ki ana fikrimiz oydu. Yani biz bunları biraz davetiye bölümler gibi yapıyorduk.
Hı hı.
Gerçekten de davete icabet <laughs> olmaya başladı.
<laughs> Evet. Evet.
Bize buranın olduğunu söyleyen, bizim işte videolarımızda böyle bir şey yaptığımızda karşılaşan benim berberim oldu. Durmuş Ali oldu. Ona da selam söylüyorum <laughs> buradan.
Ha ha.
Ona o bahsetti. Böyle bir alan var. Tam da sizin konuştuğunuz şeyleri içeriyor. Gitmeniz lazım bence diye. Geri dönüşler gelmeye başladı. Dolayısıyla biz bu üçlemeyi, yani bu başlangıç bölümlerini bitirdikten sonra biraz yavaş yavaş misafir de alarak, bugün de biraz onun denemesini de yapmış olacağız.
Hı hı. Tabii.
Şimdi bizim merak ettiğimiz bir kere hikayesi, öyküsü nedir buranın? Ali bana Goreş Dağı dedi.
Şimdi burası Milas Asun'dan gelmiş. Yörük olarak, göçeme olarak, yörük olarak.
Yörük olarak.
Evet.
Hı hı. Bu Sungur'u anlatıyorsunuz şimdi Zeki Bey.
Evet.
Tamam.
Dokuzçam'a gelmiş. Yörük olmasına rağmen köpeğine, tavuğuna sığmamış.
Hı hı.
Karşıya Çamlıbel'den yakaya geçmiş.
Bu ne zaman oluyor tarih olarak?
Ha. Ben tarif veremem şimdi daha
Tamam, çok eski. İlk buraya yerleşenler.
yerleşenler. Ondan sonra gelmiş buraya, yerleşmiş.
Yerleşenler, tamam.
Şuraya yerleşmiş. Bunlar burada hayvancılıkla meşgul olmuşlar.
Hı hı.
Su gıt ama burada o zaman için su yok. Su gıt.
Hmm.
Hayvanı uzaktan yakından nereden olsa sulak geliyor ama ayağı çamur olmaz.
Hmm.
Ayağını çamur olursa çamur dokunuyormuş hayvanı.
Hmm.
Ondan burada yerleşmiş kalmış.
Ben şey dinledim Zeki Bey.
Bitti.
Çok büyük sürüler vardı diye anlattılar bana. Yani buradan Milas'a keçileri götürüp getirirlerdi diye.
Onlar ayrı. Onlar o sürü taşıyanlar, o yörükler ayrı.
Ha. Hmm.
Onlar böyle yata yata gele gele her günde bir, üç günde bir yerleşe yerleşe buraya Denizli'ye giderlerdi bunlar.
Onlar yerleşik değil.
Ha, Milas'tan gelirler, Davaz'a giderler.
Denizli'ye gidiyorlar.
Davaz'a buradan giderlerdi.
Bu yol üzerinden mi geliyorlardı? Buradan geliyorlardı.
Buradan giderlerdi.
Burası eski tarihi yol burası.
Eski tarihi yol burası.
O kimi zaman yerel birisi olabilir bugünkü gibi. Kimi zaman bir uzman olabilir. Kimi zaman meraklı birisi olabilir.
Evet.
Bize yol gösterebilir. Birkaç geri dönüş daha var. Onlardan da ben bahsedeyim yeri gelmişken. Bizim ilk bahsettiğimiz konu, yani su konusu, ilk insanlar buraya geldiğinde nasıl bir Muğla'yla karşılaştı acaba konusu. Paleoecological Studies, paleoekolojik çalışmalar konusu olarak bir konuymuş.
Hı hı. Hı hı. İmiş.
O yüzden paleoekolog <laughs> arkadaşlar buradan sesleniyoruz.
<laughs>
Bize gelebilirler. Bu gen benzerliği meselesi Özge'nin de eşimin de memleketi olan Burdur'da.
Aha.
Zaten o videoyu izledikten sonra sen bana niye sormadın bu Burdur'da oldu diye.
<laughs> Hadi ya.
Şeyde, evet, Sagalassos Antik Kenti ile Ağlasun yerleşim halkı arasında bu çalışma gerçekleştirilmiş.
Hmm.
O geri dönüşlerde onu da aldık. Yavaş yavaş amacına uygun yaşayan bir şeye doğru gidiyoruz şu an.
Hı hı.
Bu konuları tartışabildiğimiz bir şeye doğru gidiyoruz.
Evet, öyle görünüyor. Öyle görünüyor.
Önümüzdeki dönemlerde bir, ondan da bahsetmiştik. Bafa, orada bir Artemis tapınağı var, çok önemli ve orada işte duvar resimleri var tarih öncesi dönemden kalan. Hani Muğla'nın kültü acaba dişi tanrıçası kimdi? Mutlaka bir dişi tanrıçaydı bu diyorduk.
Hı hı.
Hani onunla ilgili Mabolla'dan öncesine dayanan eski izlerin peşinden gideceği, bize herhalde bir eşlik edecek bir arkeolog arkadaş olacak.
Ha. Ha, süper, çok iyi.
Öyle bir içerik olabilir. Şu an Karabağlar Yaylası'ndayız. Allan Kavağı'nın altındayız veya içindeyiz. Bu kavakla ilgili ben kendim anneannemden Pek çok hikaye duydum. Temamız ağaç motifi üzerine gittiği için Mabolla'dan önceden beri gelen izlerin peşinde ağaç konusunu konuşacağımızı kafamda kurarken aslında hep Allan Kavağı'nda da mutlaka bu işin içinde bir yeri olacağını düşünmüştüm. Anneannemden dinlediğim hikayelerden biraz bahsedeceğim. Aslında biz burada tabii devam eden kadim bir takım kültleri, ritüelleri, kent yaşamı içinde varlığını sürdüren bir takım motifleri arıyoruz. Bunların peşindeyiz. Bunlardan benim için çok tatlı olanı ve benim de hayatımda yer olanın bir tanesi cadılık aslında. Şifacılık bizdeki karşılığıyla. Şu anda da onu da söylemek istiyorum aslında bu bölüme başlarken.
Hı hı.
Yaşlı bir badem ağacının altındayız.
Evet.
Çiçek açmış bir badem ağacı. Bugün Hızır'dan bahsedeceğiz.
Hı hı.
Demeter'den, Persephone'den belki bahsederiz.
Hı hı.
Baharın gelişi, toprağın uyanışı, ağaçların çiçek açması. Bir yandan da badem ağacıyla ilgili bu notlarımda yoktu benim ama şimdi bu çok güzel bir badem ağacı oldu.
Evet.
Şu an kadrajda görünmüyor ama altında bir ikili koltuk var.
Hı hı.
<laughs> Arkada yani böyle kendimizi çingeneler zamanında hissettiren bir duyguya da bizi kavuşturdu bu mekan.
<laughs> Hı hı.
Bir yandan da işte altında oturma alışkanlığı, bu da çok tabii ki. Biz de geldik burada oturduk.
Evet.
Ağacın altına gidersin oturursun.
Evet.
Hani böyle bir ağacın.
Evet, özellikle gölgesi bir koruması varsa. Bundan bahsetmişken neden ağaç motifi olduğundan bahsedebiliriz abi. Niye ağacı seçtiğinden, niye ağacı seçtiğimizden. Yani ağaç aslında sadece Türk veya şaman kültürüne özgü kutsal bir motif değil. Dünyadaki hemen hemen bütün dinlerde, bütün inanışlarda, bütün mitolojik öğelerde ağacı görüyoruz. Biraz bakındım ben. Mesela Hinduizm'de banyan ağacı var. Hatta onlar da hayat ağacı diyorlar bize benzer şekilde.
Hı hı. Hı hı.
Japonya'da Şintoizm'de meşhur Shimboku var. Yunanistan'da Morya var, zeytin ağacı. Bunların hepsi kutsal ağaçlar oraların inanışlarına göre.
Hı hı.
Keltlerde bir sürü var. Meşe ağacı var, elma var, mürver ağacı var.
Ben küçükken anaokul çağındayken hasta oluyorum ve iştahım kesiliyor ve biz bir şekilde bütün işte doktorlara gidiliyor. Bunun çaresi bulunamıyor, öyle bir durumdayız. Ve en sonunda anneannem işte yaylada Fatma teyze var, ablası var. Bunlar iki kız kardeş ve şifacılar. Onları ziyarete gidiyoruz. Benim çocukluğumda çok yakın aile dostumuzdu aynı zamanda onlar. Yayladaki onların evine gidip onların bahçesinde oynamayı da çok severdim. Diyorlar ki beni görüyorlar ve bu çocuk dolluk olmuş. Anlamı neyse artık. Bir şekilde bir karışım hazırlanıyor ve bu benim belime sarılıyor ve beni uyutuyorlar ve ben uyandığımda ilk ağzımdan çıkan kelimeler acıktım oluyor. <laughs> Rivayete göre de o günden beri hiç doymamamın nedeni <laughs> bu olabilir diye dalga geçilir.
Bizde belli başlı koşulları taşıması gerekiyormuş ağacın kutsal sayılabilmesi için.
Bize derken Orta Asya kökenli Türk.
Evet, <laughs> Orta Asya tabii canım.
<laughs> Çünkü ben başka bir yerlere de bağlayacağım da şimdi. Aynen.
Ha, anladım. Evet, Türk kültüründe, şamanizmde ve bu coğrafyadaki özellikle buranın inanışında belli başlı şeyleri taşıması gerekiyormuş.
Aha, aha.
Bunlardan biri ağacın olduğu yerde yalnız ve tek olmasıymış.
Yanında yöresinde çok fazla ağaç olmaması gerekiyormuş. Olursa da kutsal sayılan ağaç en büyük, en heybetli ağaç olacakmış. Yaz kış meyve vermeyecekmiş, meyvesiz bir ağaç olacakmış. Yaprakları dökülmeyecekmiş tabii ki. Gibi gibi bazı şeyleri var, şartları var kutsal ağaç olması için. Ya bu mantıkla aslında biz kutsal bir ağacın altında oturmuyoruz <laughs> inanışa göre.
Ya aslında orada enteresan bir şey bağlayacağım şimdi.
Hı hı.
Bir yandan da oturuyoruz.
Hı hı.
Badem ağacı, ben de hani bu konuyla ilgili şimdi araştırmaya, okumaya başladım. Sohbet de ediyoruz insanlarla. Badem ağacı geçmiyor. Ama enteresan bir şeyle ben karşılaştım. Evliya Çelebi Muğla'ya geldiğinde şu an arkamızda Asar Dağı'nın eteklerinde bulunan, daha önce de sohbetlerde değindiğimiz Şahidi Camii'ni anlatırken Şahidi Camii'nin bahçesinde mucizevi bir badem ağacı olduğunu anlatıyor.
Badem ağacı. Hmm.
Hatta bunun mucizesini de meyvesi üzerinden anlatıyor. Diyor ki buradan bir badem alındığında çok kısa bir sürede bu 7 badem veren bir ağaçmış gibi, bereketi çok hızlı meyve vermesi gibi bir özelliği üzerinden ve tabii ki oranın kutsallığı üzerinden o meyve o kutsallığın da bir takım özelliklerini taşıyan bir meyve olduğu için imparatorluğun her yerinden diyor insanlar buraya, bu ağaca meyve almaya gelirler. Tabii ki Evliya Çelebi <laughs> söz konusu olduğu için.
İşte evet, <laughs> benim de kafam orada karıştı.
Ya bunlar ama sözlü kültürün, ki Evliya Çelebi yazılı tabii ama yazılı söz garip bir arayüz.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar sözlü kültürün aslında arkasında bir tarih mutlaka barındıran motifleri. Dediğin doğru, her kültürde ağaç bir kutsal motif.